Herkese merhaba arkadaşlar, yine PES oynuyoruz. Bugün günlerden Perşembe ve oyuna güncelleme geldi. Yeni paketler geldi. Hem haftanın takımı geldi hem de Şampiyonlar Ligi haftanın takımı paketi geldi. Burada onun dışında milli takım paketleri falan var. Japonya, Brezilya şeyi varmış. Irak, Özbekistan falan. Burada Asya paketleri falan filan var. Onun dışında burada şey vardı. Şuradan gelelim hemen mağazaya. E, futbol puanlarına Gabriel Martinelli eklendi. Alalım ki alınır kesinlikle yani. Bir zarar olmaz. Zaten bir sürü paranız vardır. Alın bence. Ve burada bir de şey var. Pozisyon antrenman alabiliyorsunuz. Burada oylama kampanyası var. Buna tıklayıp git oy verin diyorsunuz. Burada oy verin kısmından bir tane orada listede oyuncular var. Herhangi birine oy verirseniz bir tane de buradan pozisyon antrenmanı veriyor. Onun dışında yine klasik etkinlikler var. Biz şu potu vaklarını açacağız. Bugün bir tane bunu açacağım. Bir tane de kendi paramla bunu açacağım. Umarım bunda çok iyi oyuncular var ama umarım buradan Luis Diaz çıkar ya. Bak bu paket çok iyi bir paket. Kötü oyuncular da var. Açmasam mı diye düşünüyorum ama Luis Diaz'ı çok beğendim. Muhteşem bir kart. Açacağım o yüzden. Onun dışında bu şey normal haftanın takımda da Vinicius falan çok güzel. Vinicius'um var elimde. Vinicius istemem ama Vinicius güzel. Onun dışında Lee Kang-in muhteşem. Ben kesinlikle Lee Kang-in'i istiyorum. Burada yaratıcı oyun kurucu olarak gelmiş. Sağ açık sağ kanat falan her türlü oynar. Teknikte boost'u var. Gayet iyi bir paket. Upamecano da fena değil. Bu kartın hızlanması iyi. O yüzden iş yapabilecek gibi. Tek sıkıntısı formunun istikrarsız olması. Fena bir paket değil. Direkt açıyorum hocam bundan. Umarım yani kim gelir? Vini'm var zaten. Vini'ye gerek yok da şey lazım işte. E, neydi lan? Ha, Kangin Lee lazım bize. Veya Upamecano da olur. Ama Kangin Lee daha iyi olur. Bu kim? Beker mi geldi? Sheraldo Becker geldi. Yani Sheraldo Becker ha. Fena bir oyuncu değil gerçek hayatta ama adamın yüzünü bile yapmamışlar oyunda. Kötü oldu. Boşluk kollayan oyuncu olarak gelmiş. Dener miyiz? Bilmiyorum. Denemem mi yüksek? Deneyebiliriz ya. Belki yerin ortası varmış. Şimdi bunu aç, açsam mı ya? Açmasam mı? Çünkü e, maç bileti alacağım. Ona para yeter mi onu bilmiyorum. O yüzden açmasam mı diye düşünüyorum da. Hadi açayım ya. Çok güzel oyuncular var. Açayım bari. Haydi hocam. Güzel bir oyuncu yolla. Luis Diaz yolla. Açtığımıza değsin. Vallahi mutlu et bizi. Gönder. Gönder gönder gönder. Kim bu, Allah kahretsin ya. Ya senin ben Allah belanı versin ya. Leao geldi. Güzel bir kart. Yerin ortası var bu kartın da Leao'nun ama bende Leao'nun O S kartı var. Fena bir kart değil yine. Deneriz kesinlikle de. Sheraldo Becker'le aynı yerde oynadığı için biraz kötü oldu. Neyse biz kadroyu kurup geliyorum ben. Kadroyu kurdum arkadaşlar. Bu şekilde oldu kadro. Sheraldo Becker'i G F aldım. Buraya da Leao'yu aldım. Şöyle özelliklerini bir de göstereyim takımdaki. Tabii açarsa Leao'yu. Bastım. Kaçıncı basışım bu oyun?
Şöyle bakalım bir güzel yaratıcı oyun kurucu olarak gelmiş. Top sürmeleri yine klasik iyi. Burada pasları fena değil, dediğim gibi yerin ortası var. Bitiriciliği seksen. Fena değil, kanat olarak yeterli. Hızı iyi, hızlanması biraz daha yüksek olabilirdi. Şut gücü seksen bir. Fena değil. Fiziksel temas seksen üç, denge seksen dört, dayanıklılık seksen beş. Burada zayıf ayağının da yüksek olması iyi. Burada güzel de becerileri var. Dediğim gibi yerin ortası falan olması bayağı önemli. Güzel getirmişler. Sheraldo Becker'e bakalım burada. Şimdi boşluk kollayan oyuncu olarak gelmiş. Top sürmeleri fena değil. Paslar yani çok da iyi değil. Bitiricilik fena değil. Hızı güzel, hızlanması da güzel. Şut gücü güzel. Zıplama, fiziksel temas, fiziksel teması iyiymiş. Dengesi fena değil. Dayanıklılığı yani o kadar da iyi değil. Burada bilek hareketi varmış. Çift vuruşu olsa güzel olurmuş ama yerin ortası varmış. Süper yedek özelliği de varmış. Kadro bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu arada bu video minimum yüz like gelirse güzel olur. Yani like istiyorum. Her videoda istiyorum, atmıyorsunuz. Buna lütfen atarsanız güzel olur. O zaman siz kesmeden kadroyla bir de maça geçelim. Rakip gelince ben de geleceğim arkadaşlar. Evet, rakip de geldi arkadaşlar. Bakalım hangi klasmandan gelecek. Üçüncü klasmandan geldi. Z C altı S aldı rakip geldi. Arap geldi. Güzel. Arapları severiz. Şöyle form durumuna bakalım nasıl gelmiş oyuncular. Umarım düşte gelen oyuncumuz yoktur. İkisi de nötr gelmiş lan. İkisi de A olmasına rağmen bu kötü. Upamecano yükselişte gelmiş. Onu alalım. Hızlanması biraz düşük. Umarım aldığıma pişman etmez beni. Şuraya Upamecano'yu yerleştirelim. Şuraya da Maldini'yi yerleştirelim. Tamamdır. Rakibe bir bakalım. Rakip dört iki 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 ile oynuyor. Güzel bir kadrosu var. Sağlam bir kadrosu var. Çift O S, çift D O S. Vallahi iyi bir de bir dizilişi var. Hazır vermiş. Evet, maça geldik hocam. Rakip Stojkovic'le oynuyor. Hızlı kontratak. Biz Didier Deschamps'la oynuyoruz. Uzun topla kontra. Santro'ya başlayacak. Umarım Santro'dan yemeyiz hocam. Şöyle. Güzel. Ama hocam. Yok yok, olmaz. Çeh yolladı şimdi. Haydi Çeh. Güzel yolla hocam. Şimdi şöyle. David. Ronaldinho. Leao'nun tek pası geçmedi. Şöyle kapatalım Leao ile şimdi şurayı. Pasını aktardı. Ronaldinho'nun pası Mbappe çekti. Pası geçmedi orada. Şimdi Ronaldinho ile şöyle kapatalım. Leao. Hadi be Leao. Çok kolay bir çalım yedin ya. Yalnız aşırı kasıyor ya. Nacho'yu sol bek oynatıyor bu arada. Garip bir tercih o da. Messi'nin pası Sheraldo Becker'e geçmedi. Şimdi şöyle kapatalım. David. Leao olmadı. Bu arada aşırı kasıyor şu an. Niye böyle oldu lan? Messi. Pası çok güzel Leao. ikiye bir yaptı. Ronaldinho'nun pası Leao'ya. Leao aldı önüne. Pasını aktardı şimdi Mbappe. Attı Messi tekte bitiremedi. Nacho çok kritik müdahale. Şimdi güzel orta gol getir. Haydi hocam. Ronaldinho çok kötü kestim ya. Kesti. Ön direğe Costa Curta. Hiç beklemiyordum. Rakip niye dokunmadı lan? Ön direğe doğru kesti. Costa Curta, kalecinin de hatası var. Güzel güzel. Kornerden attığımız iyi oldu golü. Şimdi şöyle Davids'i çektik geri. Davids'i çektik geri. Leao.
Tamam, Ronaldinho alır bence Guardiola'dan onu. Alırım. Alamadım. Alamadım, alamadım. Leao. Şöyle. Şu kaleye döndü Van de Ven. Petr Cech. En üste yolladı. Maldini. Tek pas. Upamecano'nun pası. Davids tekte yolladı. Sheraldo Becker pası. Messi. Tek yaptı Ronaldinho. Şöyle güzel. Güzel. Becker'e bir pas. Sheraldo Becker olmadı be. İyi kapattı orada rakip önünü. Şimdi Edgar Davids yolladı. Mbappe indirir mi? İndirdi. Messi tekte bitiriyor. iki sıfır öne geçtik. Orada çok iyi bir pas Mbappe. Mbappe güzel çevirdi tekte. Messi de iyi bitirdi. Güzel. iki sıfır öne geçmemiz iyi oldu burada. Mbappe aldı önüne şimdi. Geçebilir mi? Geçemedi. Mbappe'nin pası. Messi çok güzel aldı. Hadi be Messi. Hadi be Messi. Şöyle çektik geriye Costacurta'yı. Çok güzel Costacurta. Oğlum niye dudak uçuklatan atıyorsun ya? Lan oğlum oynayan lan, dikkat dikkat. Şimdi Çeh yolladı. Haydi Mbappe indirirsin. Sana güveniyoruz hocam biz. Keşke Becker'e yollasaydım ama ya. Neyse Mbappe de alır. Kral ya. Şimdi Becker bekledi. Rakip A F K mı? Olsun. Olsun. Olsun hocam. Messi'nin pası Becker tekte bitirdi mi? Olmadı. Leao bitiriyor. üç sıfır öne geçtik. Orada Becker vurdu. Direkten döndü. Leao da güzel bitirdi. Rakip A F K'da attım abi. Valla klasmanımız yüksek. O yüzden yani sıralamamız yüksek. O yüzden attım. Yoksa atmazdım. Derece kaybetmek istemiyorum hiç boştan yere. İlk yarı üç sıfırlık üstünlüğümüz var. Güzel oyun oynuyoruz hocam. İyi de goller attık. İlk gol kornerden. Diğeri güzel bir pas ardından Mbappe'nin pasıyla. Bu da üçüncü gol bir tık şansa gol ama olsun hocam. Evet, rakip, rakip ne alakalı? Biz başlıyoruz ikinci yarıya. Şimdi rakip değişikliğe gitmiş bu arada. Ama yani o kadar da değil ya. Benim yüzsüzlük, şimdi atmıyorum golü. Leao pası geçmedi. Van de Ven kapat şurayı. Becker. Messi, Mbappe'nin tek pası şimdi. Ronaldinho. Ronaldinho. Şöyle bir Elastico devamında bitiriyor orada. Kendi kalesine bir gol geliyor da. Oğlum zaten Ronaldinho şutu kaleye gidiyordu. Yani bence Ronaldinho'ya yazmaları lazımdı bu golü. Yani kaleye gidiyordu yüksek ihtimal. Orada dışarıya gitmez ya. Garip. İyi vurdu bu arada yine ters ayağıyla orada dar açıdan. Güzel. Rakip başladı şimdi. Guardiola alman lazım. Davis çok güzel. Upamecano. Şuraya attım. Onu atmamıştım. Hmm, Davis'i çektim şuraya. Şöyle. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Van de Ven var. Orada çok kalabalık bizim takım. Sheraldo Becker alır mı? Alamadı. Şöyle kapatalım Ronaldinho'yla şimdi. Bir tık oyun disiplininden saptık gibi defansta bir tık zafiyet vermeyelim. Gerek yok hocam. Rehavet istemiyorum ben takımda. Mbappe'nin pası.
Şöyle Ronaldinho şık geçti. Messi, Sheraldo Becker tekte attı. Mbappe çok temiz bitirdi. beş sıfır öne geçiyoruz burada Mbappe. Güzel atak bence. Orada Ronaldinho'yu çalımımız falan. Güzel başlattık atağı. Güzel, güzel de sonlandırdık. Rakip de çıktı. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Güzel oynadık. Becker de asist yaptı değil mi? Asist yaptı mı? Aynen. Asistini yaptı son golde Mbappe. Güzel oynadı. La-, Leao da iyi oynadı. Golünü attı. Balam attı. Bal attı. Ama umurumuzda değil tabii ki de bizim bal atılan goller. Burada Messi zaten klasik çok çok iyi oynadı. yedi yüz otuz maçımız var. Ne ara oldu lan? Gol asist sayısı. Allah, Messi seviyorum. Mbappe bu aralar forvetimiz çok da temiz oynuyor. Bu dizilişi seviyorum. Şöyle bireysel talimatlarımı da göstereyim oynamak isteyenler için. Burada Çakılı'yı şeye de G F'ye de veriyorum. Bu şekilde oynuyorum. Kontrol hedefi de O S'ye veriyorum. Belki bunu değiştirebiliyorum kontrol hedefi ama genellikle buradaki O S kontrol hedef veriyorum. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Bu video minimum yüz like gelirse güzel olur dediğim gibi. Oyuncular güzel, paketler güzel, Şampiyonlar Ligi paketi güzel, haftanın takım paketi de güzel. Elinizde Vinicius yoksa, yani böyle sağlam bir kart yoksa potu açabilirsiniz haftanın takımı paketine. Konuşamadım. E, Şampiyonlar Ligi paketi de çok çok iyi. Güzel bir video oldu. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.